Merhaba, bugün sizlerle çok ilginç bir konuya dalıyoruz. Türkiye'nin son 30-40 yılda yaşadığı o inanılmaz ekonomik dönüşüm. Hani tarlalardan plazalara uzanan o büyük hikaye var ya, işte tam olarak ona bakacağız.
Şimdi ne yapacağız? Önce büyük resme, şu akıl almaz rakamlara bir bakalım. Sonra bu işin tarihsel köklerine ineceğiz, sektörler nasıl değişmiş onu göreceğiz ve en sonunda da acaba anladık mı diye kendimizi küçük bir testle sınayacağız. Hadi dalalım konuya.
Hadi gelin hikayeyi tek bir grafikte, tek bir bakışta özetleyen o en güçlü veriyle başlayalım. İşte o tablo. Bakın, 1990 yılında çalışan her iki kişiden neredeyse biri tarımdaydı. Düşünebiliyor musunuz? Bugün ise bambaşka bir dünya. O oran yerle bir olmuş, sahne tamamen hizmet sektörünün. Nüfusun yarısından fazlası artık bu alanda. Buna devrim denmez de ne denir?
Peki, durup bir düşünelim. Sadece 34 senede bu kadar köklü bir değişim nasıl olur? Bu sadece rakamların yer değiştirmesi değil, resmen bir toplumun baştan aşağı dönüşmesi. Hani bir benzetme yapacak olursak, sanki tarıma dayalı bir Zambiya ekonomisinden çıkıp, hizmet ve sanayinin ağırlıkta olduğu bir İtalya ekonomisine geçmiş gibiyiz. Peki nasıl? İşte bu sorunun cevabı için biraz geriye, kilit anlara gitmemiz gerekiyor.
Tabii ki bu devasa değişim bir gecede olmadı. Bunun bir geçmişi var. Gelin şimdi modern Türkiye'nin ekonomik kimliğini şekillendiren o üç kritik dönüm noktasına bakalım.
Bu zaman çizelgesi bize çok net bir şey söylüyor aslında. Türkiye'nin ekonomi politikası hiçbir zaman ben böyleyim dememiş, sürekli değişmiş. Bakın, Cumhuriyet'in ilk yıllarında daha liberal adımlar atılıyor, sonra 1929'daki o büyük dünya kriziyle beraber dur bakalım sanayileşmeyi devlet eliyle yapalım deniyor. Sonra 80'lere geliyoruz ve bu sefer de hadi dünyaya açılalım, ihracat yapalım diyen bir model ortaya çıkıyor. Yani her dönem dünyada esen rüzgarlara göre yelkenler ayarlanmış.
Tamam, tarihi anladık. Şimdi gelin en başta gördüğümüz o devasa değişimi bu sefer sektör sektör parça parça inceleyelim.
Evet, tarım. Hikayenin en çarpıcı kısmı bu rakamlar. Ama burada çok dikkatli olmamız lazım. Bu grafiğe bakıp eyvah tarım bitmiş demek en büyük hata olur. Bu bir çöküş değil, bu bir dönüşümün en net fotoğrafı. Yani asıl mesele şu, tarlada çalışan insan sayısının azalması, üretimin de azaldığı anlamına gelmiyor. Kesinlikle hayır. Tam tersi bu bize şunu gösteriyor. Modernleşme var, makineleşme var ve insanlar artık şehirlerde daha iyi gelir getiren işlere yöneliyor.
Peki o insanlar nereye gitti? İşte cevabı bu grafikte. Bankacılık, turizm, eğitim, sağlık. Yani hizmet sektörü adeta patlama yapmış. Ve artık Türkiye ekonomisinin lokomotifi, ana motoru bu sektör.
Evet, genel çerçeveyi çizdik sanırım. Şimdi ne dersiniz, öğrendiklerimizi bir sınayalım mı? Sizi küçük ama keyifli bir teste davet ediyorum. Karşınıza çıkacak 5 tane soru var. Bunları hep birlikte bir değerlendirelim, bakalım ne kadar aklımızda kalmış.
Evet, ilk soru geliyor. Doğrudan konunun kalbine inen bir soru. Tarım sektöründeki istihdam neden bu kadar düştü? Temel sebep neydi?
Cevap B şıkkı. Hatırlarsanız ne demiştik? Bu iki taraflı işleyen bir süreç. Bir yanda makineleşme sayesinde tarımda daha az insana ihtiyaç duyuluyor, diğer yanda da şehirlerdeki hizmet sektörü yeni ve daha cazip iş imkanları sunuyor. İnsanları çeken bir güç var. Gelelim ikinci soruya. Bu soruda az önce baktığımız o tarihsel zaman çizelgesiyle ilgili 1923, 1929 ve 1980. Bu üç önemli tarih bize Türkiye ekonomisi hakkında ne söylüyor?
Doğru cevap kesinlikle C şıkkı. Ne dedik? Büyük buhrandan tutun da küreselleşmeye kadar Türkiye ekonomik kararlarını alırken hiçbir zaman dünyadan kopuk olmamış. Her zaman küresel olaylara ve ülkenin ihtiyaçlarına göre bir uyum sağlama çabası var.
Sıradaki soru biraz farklı. Bir hangisi değildir sorusu. Bizden listedeki aykırı olanı, diğerleriyle ilgisi olmayanı bulmamızı istiyor. Soru şu, hangisi hizmet sektörünün gelişimine bir kanıt olarak gösterilemez? Cevap D şıkkı. Neden? Çünkü alışveriş merkezleri, bankalar, turizm, eğitim, bunların hepsi hizmet. Ama fabrikalardaki üretim artışı hizmet sektörünü değil, adından da anlaşıldığı gibi sanayi sektörünü ilgilendiren bir gelişme. Ve dördüncü soru, bu tam bir büyük resim sorusu. 1990'dan günümüze yaşanan bu dönüşüm, yani o bahsettiğimiz Zambiya modelinden İtalya modeline geçiş, Türkiye'nin gelişimi hakkında bize ne anlatıyor? En net cevap B şıkkı. Çünkü bu sadece ekonomik bir değişim değil, aynı zamanda çok derin bir toplumsal dönüşüm. Artık kırsal karakterli bir toplum yapısından şehirli, kentli ve modern bir yapıya geçişin en somut kanıtı bu rakamlar.
Ve geldik son soruya. Bu soru çok önemli. Çünkü saf bir veri okuma becerisi istiyor. Dışarıdan hiçbir bilgi katmadan sadece önümüzdeki 2024 verilerine bakarak ne söyleyebiliriz?
Veriler ne diyor? Hizmet sektörü %57,9. Bu kadar. Bu rakam bize dış ticaret açığı, hangi ürünlerin üretildiği ya da kişi başı gelir hakkında bir şey söylemez. Ama şunu net bir şekilde söyler, çalışan nüfusun yarısından fazlası hizmet sektöründedir. Yani doğru cevap C.
Evet, böylece Türkiye'nin tarımdan hizmete uzanan o büyük ekonomik yolculuğunu birlikte incelemiş olduk. Geçmişi ve bugünü gördük. Peki gelecek? Türkiye'nin bir sonraki büyük ekonomik dönüşümü ne olacak? Belki de teknoloji, belki yeşil enerji ya da şu an aklımıza bile gelmeyen yepyeni bir alan. İşte bu soruyu da düşünmeniz için size bırakıyorum. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.